Gûlçiçek Hatun'un Türbesi. Gûlçiçek Hatun'un türbesi Altıparmak semtinin üstünde yer almaktadır. Yahşi Bey çıkmazında yer alır. Gûlçiçek Hatun Türbesi'ne ait açıklama. 1399-1400 yıllarında yaptırıldığı tahmin edilen türbe Sultan 1. Murat'ın eşi Yıldırım Bayezid'in annesi Gûlçiçek Hatun'a aittir. Padişah annelerinden adına türbesi bulunan ilk kadın sultandır. Mezarların bulunduğu mekan kare planlı, üzeri kubbeyle örtülüdür. Giriş bölümü sütun kaideleri yerinde korunmakta ise de sütunlar günümüzde mevcut değildir. Gûlçiçek Hatun'dan başka kimliği bilinmeyen 3 sanduka daha vardır diye açıklama yapılmış. Buradan camların içerisinden görüntü alalım. Net görünmüyor. Camlar kirli. Kapı açık olmayabilir. Buradan bu şekilde evet, şöyle bir görüntü alalım diyeceğim ama önce bir bakalım kapı açık mı değil mi? Bir görelim. Muhtemelen kapalıdır. Çünkü daha önce de geldiğimizde de türbe kapısı kapalıydı. Bazı alkolik kimselerin buraya girmesi nedeniyle görüldüğü gibi kapı üzeri demir parmaklıkla kapatılmış, İçeri girilmesin diye. Evet, burası kapı. Bazı insanlar buraya çiçek bırakmışlar. Kapısına bakıyoruz. Ha, açık görünüyor. Burası açık. Ama kapı kilitli maalesef. Burası açık, kapı kilitli. Bir yandan bir görüntü alma imkanı varsa bakalım. Evet, buradan biraz camı temizleyelim. Camı temizledikten sonra bu şekilde içeriden biraz görüntü alabiliyoruz. 4 adet mezar görünüyor. Evet. Önün kısmında isimler yazmıyor. Yazmadığı için hangisi Gûlçiçek Hatun'a ait olduğu belli değil. Bu şekilde de bir yan taraftan bakmış oluyoruz. 4 adet mezar görünüyor. Ama isimler yok tabi üzerinde.
Evet. Bu şekilde de 4 adet mezar görünüyor. Ön kısmından görmüş oluyoruz. Gülçiçek Hatun'un türbesinin az alt kısmında ise arka tarafta Yahşi Bey'in türbesi yer almakta. Yahşi Bey, Kara Timurtaş Paşa'nın oğludur diyor. 1. Murat'ın sonra Yıldırım Bayezid'in Rumeli'deki akınlarına katılıp önemli hizmetler gördü. Yıldırım'la Timur arasında Ankara Savaşı'nda vefat etti. Günümüzde kuzeyde Çekirge Caddesi, doğuda Kuruçeşme, güneyde Kocanaip, batıda Muradiye mahalleleriyle çevrili mahalle onun adıyla anılmaktadır diyor. Evet, bakıyoruz. Yahşi Bey Türbesi 15. yüzyılda yaşadığı bilinen Osmanlı devlet adamlarındandır. Türbenin yapım tarihi yaptıranı bilinmemekte. Yazılı mezar taşı zamanla yok olmuş. Yapı geniş bir tuğla tonorla örtülmüş. Türbe içinde Yahşi Bey'in sandukası bulunmakta. Mahallesine de Yahşi Bey adı verilmekte diye ifade var. Yahşi Bey Türbesi ilginç bir şekilde böyle bir planda. Aslında türbesine şu kapıdan giriliyor ama kapı kapalı. Fakat yer altında kaldığı için buradan bir cam vasıtasıyla görülebilmekte. Bakın şuradan görüyoruz. Burada da Yahşi Bey Hazretleri'nin Gülçiçek Hatun'un 1. Murat-ı Hüdavendigar'ın oğlu olduğu, Gülçiçek Hatun'un oğlu Yahşi Bey Hazretleri babası Hüdavendigar'ın Yıldırım Bayezid'le kardeştir diyor. Evet. Türbesi burada. Bu şekilde görülebiliyor. İlginç bir türbe. Yer altında. Bu şekilde kubbeli girişi olan bir türbe. Ve burası Yahşi Bey Mahallesi olarak geçiyor. Az ötede de Gülçiçek Hatun'un türbesi ve yanında da 3 mezar yer almakta.